Söyleyeyim, evet, rakam yine 1610, 41 vefat olayı var. 41 vefat olayı yani en azından benim için çok ciddi. Bir sayısı bile çok ciddi çünkü vefat bu.
Evet.
Yani sayı önemli değil orada ama şimdi 2 ay öncesine baktığımızda evet vaka sayıları yine buydu ama bunların büyük bir kısmı hastanede yatıyordu ve yoğun bakıma gidiyordu. Şu an vaka sayısı var ama yoğun bakım sayısı azalıyor. Sanki o mortalite, ölüm dediğimiz olay ya da hastanede yatışlar azaldı. Sadece test sayısı çok yüksek olduğu için şu an çoğu kişiye rutinde yapılabiliyor. Özel hastanelerde de yapılabiliyor. Bu nedenle bu 1610 olayı tamamen filyasyona bağlı olan olay. Çünkü yoğun bakım yatışlar yok. Hastane yatışlar şu an 40 bin civarında toplumda olan vakalar var. Bunların çok az bir kısmı hastanede yatıyor biz. Çünkü sahada bunu görüyoruz. Bize olan başvurular azaldı. O yüzden evet endişeli miyiz? Endişeliyiz. Ama içimiz rahat mı? Bence rahat yani çok 2 ay öncesine göre çok rahat. Çünkü Çin'de biliyorsunuz ilk çıktığı zaman neredeyse her 100 kişiden 10'u ölüyordu. Şu an baktığımızda yani 42 binde 1610, yani her 100 vakadan 3'ü pozitif çıkıyor ve çok az bir kısmı da hastanede yatıyor. %2,7'lerde de vefat olayı var. Yani 2 ay öncesine göre aslında çok iyi bir durumdayız. Ama tabii ne oldu? Onu belki birazdan konuşuruz. Yani yeni bir ilaç mı buldu, aşı mı buldu, virüs mü kendi kendine bir şey yapmaya başladı? Onu belki birazdan daha detaylandırırız.
Evet, onları konuşacağız zaten. Havaların ısınması. Bir iyi haber, bir kötü haber. İyi haber virüse de etki etti galiba. Ama kötü haber havalar güzel olunca insanlar dışarıda. Yani yayılım, bulaşma çoğalıyor ama virüs eskisi kadar etkili değil mi? Süleyman Hocam.